Yağmur'u, Yağmur verme demesine rağmen çocuğu verdi. Bir başka iddia şu ki Ayfer'in söylediği, bana anlatılan Yağmur ben bakamayacağım dedi, Yağmur verdi çocuğumu. Doğru mu?
Evet, zorla verdi dedi.
Ama Durmuş da dün zaten bakamayacağımı söyledi dedi Yağmur dedi.
Bana zorla verdirttirdi çocuğu dedi. Evet.
Ben tabii ki zorla verilme gibi bir şeye inanmıyorum. Çocuğunuzu kimse zorla verdiremez. Sevgiliniz değil gözünüzün nuru olsa sen git kardeşim hayatımdan çık ben çocuğumu vermiyorum der biter. Durmuş, bu çocuğun senin olmadığını düşünerek mi verdin? Senin olduğunu düşünerek. Bana gerçeği söyle artık ne olur.
Şimdi ablacığım ben sana şöyle söyleyeyim. Dün ben bunu aslında söyleyecektim. Biraz da zaman olmadı.
Hı.
Ama ben zannettim ki bunlar söylemişti diye. Bunlar da söylememiş. Şimdi ben o an için ben o zaman askerdim. İzine gelmiştim. Daha sonra izini geçirdim bir olaydan dolayı. İzin geçince ne oldu ablacığım? Benim izin tecavüzüne girdi askerde. Ben ondan dolayı da yattım zaten içeride. Ondan sonra firar olayına geçiyor. İzin geçtim çünkü firar olayına geçiyor. Benim zaten o zaman kimliğim de zaten askerdeydi. Ben o şekilde hiçbir resmi bir yere hareket edemedim.
Ben sana başka bir şey sordum. Çocuk benim diye mi verdin, benim değil diye mi?
Ben çocuk benim diye verdim. Çünkü niye benim diye verdim? Ben şöyle bir düşündüm. Dün bunu kullandığı kelime benim, yani bilmiyorum siz daha iyi biliyorsunuz. Şimdi bana diyor ki ben senin yanına geldiğimde ben diyor 3 aylık hamileydim. Benim yanıma geldi. Benim yanımda benimle köyde kaldı. 4-5 aylıkken ben bunu aynı dün söyledim. Ultrasona götürdüm. Daha sonra bu köyde dedi ki ben senin babanla annenle, üvey annenle kalamam. Ben bunları çekemem. Biz Konya'ya gidelim. Konya'ya gittik. Konya'da Çimenlik Mahallesi'nde bir ev tuttuk. Orada oturmaya başladık. Bir 5 ay sonra da bunun doğumu gerçekleşti. Ne oldu şimdi? Bir yıl, bir yıl 2 ayda.
10 ay oldu.
Bir yıl 2 ayda.
10 ay oldu ve 10 ay sonra bu bebek, yani beraberliğinizin 10. ayında diyorsun, çocuk dünyaya geldi diyorsun. Doğru mu?
Evet. İşte bunda bir yanlışlık var. Bunun yani ben 3 aylık
Yanlış tabii.
Tabii.
Tabii yanlış.
3 aylık hamileyim demesi bu yanlış yani.
Yani 9 ay 10 gündür normali.
Yani çocuk senin çocuğun değil diye Ayfer söylediğini iddia ediyor, bu bir. Durmuş, senin başka şu yıllar içerisinde başka bir çocuğun oldu mu?
Hayır, başka bir çocuğum olmadı.
Çocuğun yok. O hepi topu bir tane çocuğun vardı benim zannettiğin ki ondan da emin değilim. Onu da verdin, 23 senede hiç arkasını kovalamadın. Gerekçe olarak da Yağmur ısrar etti dedin. Bu arada Ayfer, dün hep şunun üstünde durdun. Ben çalışıyordum, o yüzden çocuğa bakamıyordum, Durmuş ilgileniyordu. O kadın buluyordu ve söylediğine göre de çocuk bir yaş diyelim, hadi daha emekliyordu, belki 15 gün sonra yürümüştür, onu bilemem. Ama bir tane bakıcı giriyor hayatınıza Yağmur'dan önce bir ay. İşte iki gün sonra...
Onun haricinde Durmuş baktı.
Heh, Şimdi diyorum ki sen madem babası o değil, sen çocuğunu niye ona diyorsun ki her türlü yaramazlık vardı Durmuş'ta.
Evet. Ama çocuğa düşkündü. Çocuğa bir zarar vermiyordu yani.
Düşkündü. Ve sen yine de babası olmadığı halde Durmuş'u emanet edip gidiyordun çalışmaya. Bir kere bunu niye yapıyordun? O zaman biz çalışan annelerin hepimizin çocukları bizim vermemiz lazımdı birilerine. Ya da bakıcı tuttun, gelip evde bakar. İki, sen bir gider görürsün. Kim bu yahu? Sen de herhalde 7/24 çalışan CEO değildin yani.
Yani.
Senin o sattığın ürün dediğin şey keyfe keder bir şey.
Tabii canım.
Evleri dolaşıyorsun, evlerde tanıtım yapıyorsun. 40 yılda bir bir bayi toplantısı oluyor, ona gidiyorsun. Yani seni 7/24 meşgul edecek bir iş değil ki o. Ürün tanıtımı.
Evet, doğru.
Sen çocuğuna yeterli ilgiyi göstermemişsin. Durmuş söylüyor bunu. Bir bakıcı buldum diyor, gidip görmüyorsun.
Ben 8 ay kendim büyüttüm çocuğumu Serap Hanım. Ben çocuğumla ilgileniyordum ama çalışan evde kimse olmayınca mecbur ben işe girmek zorunda kaldım. Kendim hayat mücadelesine girdim. Durmuş'a bırakıyordum. Durmuş da ben bakamam, işim var. O zaman dedim bir kadına verelim. Bayana bulalım, verelim, o baksın.
Bir de ayrılmışsınız artık yani.
Hayır, yani bir bakıcıya verelim diyeceğine sen çocuğunu bir bakıcıya verseydin ve kontrol sende olsaydı.
Ama benim tanıdığım kimse yoktu
Hayır hayır öyle bir şey demiyorum.
Bir dakika bulacaksın sen.
o zaman.
Yani Durmuş al bunu bakıcıya ver demek yerine dur ya ben bir bakıcı bulayım.
Öyle bir şey demiyorum.
Bakıcıya vereyim çocuğumu. Elimde üstünde olsun. Bakıcıyı da sen tanı. Onun da evini gör veyahut da evde baksın. Ama sen bunu yapmayıp da Durmuş'a vermesin.
Daha önce
Al Durmuş bunu bir bakıcıya ver.
bir bakıcı vardı. Bizim oturduğumuz mahalleye.
Bir ay, bir ay, bir ay.
Ha, ona baktı.
Yani çocuk bir yaşında diyorsun, bir ay bir bakıcıya verilmiş.
Evet.
Onun dışında kardeşim bari
Kendim bakıyordum onun dışında.
Öyle bir şey yok.
Kendim ilgileniyordum çocuğumla.
sosyal hizmetlere verseydin. Çocuğumu ben hafta sonları gelip alacağım. Çocuğum burada güvende kalsın. Bebek nihayetinde okuldan kaçacak hali yok şeyden, yurttan. Daha mantıklı bir şey yapardın.
Ben ilgileniyordum Serap Hanım. Onun dedikleri üzerinden konuşuyorsunuz da ben çocuğumla gayet ilgileniyordum. İhtiyaçlarını da alıyordum, bezini, mamasını çalışıyordum.
Çalışıyordum, Durmuş bakıyordu dedin biraz önce.
İşten çıkınca direkt evime gelip çocuğumu alıp ilgileniyordum yani. Beziydi, mamasıydı.
Hep Durmuş bakıyordu diyorsun.
Emziriyordum ben çocuğumu. 8-9 ay emzirdim yani. Nasıl ilgilenmedim?
Sen bu çocuğun verildiğini
Emen çocukla nasıl ilgilenmeyeceksin? O yalan söylüyor.
Tamam ben yalan söylüyorum.
Emzirdim ben çocuğumu, 9 ay emzirdim.
Serap Hanım ben bir şey söylemek istiyorum. Bana diyor ya sen yalan söylüyorsun.
O kendi suçlarını kapatmak için şeyi bana buluyor.
akşam gelene kadar
Çocuğumu satmış, Ali Güneş'e 10 milyar almış.
Ben tek bir şey söyleyeceğim.
İkisi bir olmuşlar. Bunu kapatmak için suçu
Bizi ne ilgilendiriyor biliyor musunuz Ayfer Hanım?
Bak o yalan.
bana atmaya çalışıyorlar.
O bir kere yalan.
Olay bu yani.
Ayfer Hanım, bizi çocuğu babasına bıraktıktan ve o da bir bakıcı bulduktan sonraki süreç ilgilendiriyor. Ondan sonra hiç ilgilenmemişsiniz.
Tanıştırmadı.
Bakın hiç ilgilenmemişsiniz.
Ama kısa bir süre sonra oldu bu.
Hiç bakmamışsınız. Kontrol dahi etmemişsiniz.
Hayır, bu bayanı bulduktan
Bizi ilgilendiren o yani 8-9 aylık süreçten sonraki süreç.
ama ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Bu bayanı buldu.
2-3 gün sonra oldu bu olay.
Tamam gidip bakmamışsın bile. Ben ona bakarım.
Çalıştırmadı. Durmuş'a diyorum tanıştır, nasıl bir bayan diyorum.
Başka bir şeye bakmam.
Güney yurtlu bizim var.
Bak yine yalan söylüyor.
Ben kız kardeşini aramaya
Tamam tanışırım. Çarşıda işim var tanıştırırım.
Yalan söylüyor yine.
Sürekli bahane ediyor.
Ortalığı yıkarım ya. Bir dakika, sen annesin ya, ortalığı
Bir dakika
Ben niye bileyim yani aklıma böyle bir şey yapacakları gelmedi ki benim.
yıkarım ben.
Yani öyle bir şey tahmin edemedim ben.
Yağmur diyor ki ben diyor kucağımda çocukla diyor senin ablana gitmiş. Anlat ya kardeşine.
Kardeşi Şerife miydi ismi?
Evet Şerife.
Şerife.
Evet.
Ve annesi de vardı biz Antalya'ya gitmeden. Dedim ki biz Antalya'ya gidiyoruz. Çocuğun annesi nerede gelsin görsün dedim ben. O da dedi ki biz onu reddettik. Nerede olduğunu bilmiyoruz dedi. Bu kadar yani.
Sana bunu Şerife söyledi mi mesela?
Hayır söylemedi.
Onlar konuşmuyorlar.
Ben o dönemde görüşmüyorduk.
Aranız yokmuş zaten.
Zaten programda da söyledim.
Evet. Ama ben gittim yani aramaya çıktım kendisini.
Ben ailemle görüşmüyordum o dönemde. Evet görüşmüyordum.
Yani iddia ettiklerinin hiçbiri doğru değil.
Serap Hanım ben bir şey söylemek istiyorum da.
Söyle Durmuş.
Ben sadece şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi bu öyle bir şey söyledi ki bana. Ben o esnalarda bu çalışmadan önce ben çalışıyordum. Bu o işe girdi. Benim babam gitti köyden tarlaları sattı geldi. Buna o kadar parayı verdi. Bu aldı gitti hep ürün alacağım diye gitti gitti. Sabah çocuğu benim oraya bıraktı gitti. Ben o çocuğu ne yapmam gerekiyordu? Ortaya da ben de kapıyı kapatıp herhalde dışarı çıkıp gidecek bir halim yok. O çocuk orada ne olacak?
Ya yurda verseydin.
Yani götürüp verebilirdi ya da söyleyebilirdi bana.
Veremezdin çünkü üzerine bile almamıştın.
Hayır madem ki öyle ben senin çocuğunun o zaman bakıcısı mıydım?
Çocuğun kimliği bile yoktu.
Benim babam senin çocuğun bakıcısı mıydı? Değildi. Madem benim değildi.
Pardon.
Durmuş, o zaman bıraksaydın kucağına,
Söyleseydin.
Evet bakmayacağım deseydim.
bıraksaydın.
Niye götürüp satıyorsun benim çocuğumu?
Deseydin ki ben bakamıyorum artık, babam da bakamıyor. Ne çare sen bul, ne halin varsa gör deseydin madem.
Abla söyledim.
Götürüp vermen gerekmiyordu anneden habersiz.
Durmuş'un üvey
Hayır söyledim.
Durmuş'un babası Giller gelmiş Ayfer'lerin evine. Konya'da oturdukları. Şey demiş, onlara demiş ki, bir saniye, bir saniye, onlara demiş ki, Ayfer Hanım onlara demiş ki, ben bir yere kadar gidip geleceğim, çocuğa bakar mısınız demiş.
Biliyor kendi kardeşi de geldi. Hatice de geldi.
Onun iddiasına göre yani babası söyledi, kendisi de biliyordur belki. Zaten bir açıklaması vardır o konuyla ilgili. Ondan sonra da hani demiş gelmemiş ama. Gelmemiş. Hani demiş gelecektim bu saate kadar nerede kaldın sen demiş. Çocuğu durduramamışlar çünkü. Ayfer Hanım da demiş ki yatın lan şuraya demiş. Onlara kızmış. Ondan sonrakini olayı zaten Durmuş biliyor.
Evet ben yokken annemle, üvey annemle babamı dışarı atmış.
Aynen.
Ben sizinle uğraşamam diye.
Kimi?
Benim babamla üvey annemi.
Ya ne alakası var?
Yani
Yok öyle bir şey
Bu iddiayı ben babasından duydum.
benim en çok benim babam en çok benim babam sevmişti benim torunum diye.
hatırlamıyorum ben ya.
Çocuğu çok seviyordu, torununu çok seviyordu.
En çok da o sevilmişti ama gerçekten de
Hep kucağında uyutuyordu. Ben ona çok üzülüyorum.
Hayır canım ne alakası var?
benim babam şimdi rahmetli oldu.
Çok seviyordu.
Benim babam şimdi
Ha,
Ormanlarda çok yatırdı
rahmetli oldu.
çocuğumu
kucağında.
Olsaydı burada zaten.
sattınız, olayı bastırmak için oradan buradan yalan söylemeyin.
Hayır,
Ben
Hayır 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 hayır.
ormanlarda çok baktı
onları
Sen doğruları
kucağına.
niye kovacağım ben?
söylemiyorsun.
Geliyorlardı ara sıra 2-3 gün kalıp gidiyorlardı Serap Hanım, doğru.
Evet.
Peki Ayfer,
Ha ben çocuğu babasına bıraktım, markete gittim, alışveriş yaptım, misafir geldiler diye. Yemek hazırladım bunlara, bilmem ne yaptım.
Tamam. Parayı alırken niye kovmadın?
Bir yarım saat, bir saat bir ne şey yaptı. Onlar başka bir şeylerle tartıştılar karı koca.
Tamam babamdan parayı alırken niye kovmadın?
Ha?
Parayı sana verirken niye kovmadın?
Ne parası verdin sen bana?
Bayağı adamın parasını, tarla parasını yedin.
O bahsettiğim para işte, bir demet parayla geldik mi?
O kadar parayı yedin. O zaman niye kovmadın adamı? Adam gitti köyde tarlasını sattı geldi.
Ne alaka ya? Ne alaka?
Ne alakası mı var?
Şimdi
Neyle aldın o ürünleri?
Yalan söyleme.
konumuz o değil. Bir dakika Ayfer.
İşte yalan söylüyorsun, yalan söyleme.
Sen çocuğunun ve Durmuş'un ortadan kaybolduğunu nasıl anladın? Eve geldin.
Ben şimdi Antalya'ya toplantıya gittik.
Anlat onu bir. İşe gittin.
2 günlüğüne buna da söyledim.
Evet.
Durmuş dedim.
Tamam.
2 gün toplantımız var dedim.
Hemen çocuk bırakılıp gidilmez.
Sen çocukla ilgilen. O, bayana mı götürüyorsun? Kendin mi bakıyorsun? Tamam Ayfer dedi. Şey değil dedi. Mamasını, bezini, her şeysini aldım ben böyle. Bıraktım. Ondan sonra gittim. 2 gün sonra geri döndüm. Eve geldim. Ne Durmuş var, ne çocuk var, ne evde eşya var. Hepsini satmış komple. O zaman anladım ben.
O zaman cep telefonu yok muydu?
Bak bu yalan işte.
Senin cep telefonun yok muydu?
Cep telefonunu da şey yapmış, engellemiş.
Evi orada halen duruyordu. Adam kirayı istedi, kirayı bile veremediler.
Telefonumu da engellemiş.
O zaman
Yalan söylüyorsun.
Engelleme yoktu ki o zaman.
engelleme var mıydı arkadaşlar?
Yani
Bende telefon yoktu bir kere.
23 sene önce telefonlarda
Bende telefon
bilmiyorum, aradım aradım
engelleme diye bir şey
yoktu.
ulaşamadım yani.
yoktu.
Yalan.
Kapalı kapalı diyordu sürekli.
Her şey yalan yani.
Hayır Serap Hanım, bende telefon yoktu o zaman.
Engellemiş diyor, şimdi kapalı
Yoktu yani.
Vardı vardı, telefonu vardı.
diyor.
Hiç yalan söyleme.
Vardı bir telefonu.
Engellense tı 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 yapar.
Kendi kendine hiç yalan söyleme.
Kapalıysa farklı konuşur.
Hayır, zaten engelleme diye bir şey o
Yani.
Yok yani.
Yani ulaşamadım ben, aradım ulaşılamıyor falan öyle
sistemde, o teknolojide yoktu.
Şimdi Serap Hanım ben bir şey daha söyleyeyim.
söyledi. Şimdi küçük telefonlar var.
Ben
Vardı telefon.
Engelleme yok onlarda işte.
çocuğu verdim.
Ha.
Ben çocuğu verdim ama bak bu bana dedi ki bu kendisi, gerçekten bana o kanıtı verdi. Dedi ki bu çocuk senin çocuğun. Tamam. Ben çocuğu verdim. Daha sonra ben bunu aradım, söyledim. Dedim ki bak çocuk filan yerde filan adamda. Ben zor durumda kaldım. Yani o kış günü o kadar da kar vardı. Hani çocuk bir sıcak yuva görsün diye. O çocuk çünkü bende kalsaydı, o çocuk bende kalsaydı bir dinle.
Kendiliğinden mi söyledi? Ben senin peşine düştüm, yakaladım, Mevlüt abi arattırdım, öyle geldin, yakana yapıştım.
Bir dinle, dinle.
Ver çocuğu, çocuğumu nereye götürdüysen getir.
Nerede yap?
Niye evden, evin eşyalarını niye sattın gittin?
Bir dakika, nerede yapıştın?
Çocuğu nereye götürdüysen dedim.
Nerede yapıştın?
Ondan sonra Ali Güneş'e verdim, Sevcan verdirtti zorla. O bakan kadın hep onun yüzünden.
Nerede? Bir dakika, nerede benim yakama yapıştın?
Laf kalabalığına getirme.
Nerede yapıştın yakama?
Çocuğu ikiniz sattınız. Sen o zaman
Aa.
Sen bak sen
söyledin bana. Ben Ali Güneş'i aradım,
Çok önemli bir
rezillik yapıyorsun
çocuğumu alan
noktaya gireceğim
ya.
insanları.
Bir dakika, evet.
Serap Hanım. Çok önemli bir
Onlar da aynı şeyi
Bir
noktaya gireceğim.
söyledi bana.
müsaade edin. Evet yavrum.
Dün sen dedin 15 milyar muhabbetini canlı yayında yapan sensin.
Bir saniye.
Kendi ağzınla kendin düştün.
2018'de ben kolejde çalışıyordum. 2018'de ben biliyorsunuz oradan da benim sertifikam var.
Halen yalan söylüyor ya.
Kolejde çalışıyordum. İsmini söylemiyorum. Bize dava açmış. Bu evet, bu iddia edilen çocuk bir başka ailede bakıcıda olduğu, ailede olduğu, bakıcı demiyor, aile diyor. Bizim tanımadığımız ve bizi tanımayan bir şahıs o çocuğu o aileden almış iddiasına göre. Almış, bana vermiş, Durmuş'a vermiş. Biz üçümüz anlaşmalı olarak götürmüşüz, çocuğu satmışız. Burada biz bir sene, burada biz fuhuş yaptırıyormuşuz Konya'da.
Hayır öyle bir şey yok ya. Ne alakası var ya?
Burada söylemiş. Ne kadar çirkin bir
Evet sen
O
şey varsa
söylemişsin.
iftirayı siz
bize atıyor.
Sen söylemişsin.
attınız ya.
Orada resmi daire, resmi olarak var.
Siz, hayır.
Savcı yalan söylemez.
Hayır bana dedim fuhuş yapıyor diye iftira atmışlar, çocuğumu da satmışlar dedim. Ben bu şekilde gittim savcılığa sizi şikayet ettim karakola.
İftira mı?
Siz niye iftira atıyorsunuz kötü yolda bilmem ne diye?
Aa, ben seni tanımıyorum bile.
Ha? Durmuş niye öyle gidip sen kendin söyledin Durmuş kötü yola düştü.
Ben seni görmedim.
Niye beni karalamaya çalışıyorsunuz? Size
Ne diyor ya?
Bir dakika, bir dakika.
namus iftira davası açacağım. Benim yaptığım
Bir dakika.
Aç ya.
işi Durmuş bilmiyor mu da siz?
Aç, benim alnım açık.
Sen...
Ha, benim de alnım açık.
Durmuş kendisi söyledi ailede.
Tamam mı?
Ay sen
He.
Kötü yolda
aç, sen aç. Ben zaten sana açacağım. Sen...
O Zaten kendi suçlarını kapatmak için bana iftira attı.
benim için örnek. O söyledi. Her şeyi bir kenara bak
Ben gittim
Yalan
da ben senin
şikayet ettim, evet
söylüyorsun.
çocuğuna annelik yaptım be.
çocuğumu kaçırmışlar dedim.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Benim çocuğum bir bakıcıdaydı dedim.
Ben senin
Oradan aldı.
Bir saniye, bir saniye.
çocuğuna annelik yaptım.
Bayana verdi dedim. Ondan sonra bayan hayat kadını bilmem ne diye çocuğumu vermişler. Ben aldığım duyumlara göre savcılığa ifade verdim. Ben ne duyduysam o
Ayfer,
İstediğin kadar
konuda.
şimdi burada,
kendini yırt.
Ben ikisini de görmedim ki.
bak burada yalan söyleyen biri varsa o da Durmuş.
Evet. Evet.
Şimdi Yağmur'a diyor ki annesi bizi bırakıp kaçtı kötü yolda. Yağmur'la ortak çocuklarını da bir ara alıp götürüyor.
Evet, aynen.
Sözde yardım amaçlı kullanıyor çocuğu.
Dün duydum onu da.
Orada da diyor ki annesi öldü bu çocuğun diyor.
Evet.
Aynı zamanda çocuğu öyle demiyor mu?
Hayır, annesi öldü dememiş. Çocuğu komşuya bırakıp kaçtığını iddia etmiş.
Ha, senin için tabii.
Öyle. <laughs> Benim.
Ondan sonra gidiyor bu senin çocuğunu verdikleri aileye de diyor ki o benim için öldü çünkü kötü yolda diyor. Yani Durmuş yalan söylüyor. Durmuş herkese ayrı bir yalan
O evet, orası yalan söylüyor Serap Hanım da.
Durmuş, niye yalan söylüyorsun?
söylüyor.
Niye yalan? Bu yalanları niye söyledin?
Çocuğu verdiği aile öldü,
Ama ortada satılan
Hocam
öldü.
bir
ben bir şey
Bir dakika Ayfer.
çocuk yok.
söyleyeyim.
Durmuş, bu yalanları niye söylüyorsun? Yani karşı tarafı ikna etmek için söylediğin belli de başka bir amaç için mi söylüyorsun? Çocuğu alsınlar, bir pürüz çıkmasın diye mi yapıyorsun?
Hocam ben bir şey söyleyeyim. Benim çocuğu verdiğim aile de orada. Abi ben de buradayım.
Çocuk satılmadı yani.
Ben buraya zaten yalan söylemek için de gelmedim.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Gerçekten neyse o çıksın diye geldim. Yani burada bir tek şey
Çocuğu öldü demişsin.
Bu
Ali Bey'i aradım, çocuk öldü,
dönüyorsa.
yalanları niye söyledin?
annesi öldü demişsin.
Mesela Ali Güneş ve
Benim için ölmüş.
Annesi öldü demişsin.
ailesine niye söyledin?
Ama bakın ben bir şey söyleyeceğim şimdi.
Adam bana bunu söyledi. 10 milyar para istedi, ben de verdim dedi.
Ben kimseye yalan söylemedim.
Çocuğunu sattılar.
Bakın ben ne söylüyorum.
10 milyar getir al çocuğunu dedi.
Durmuş, bir saniye Durmuş, biraz önce bile yalan söyledin. Ben sana tuzak bir soru sordum. Dedim ki o çocuğu verdin. Diyelim ki o senin çocuğundu. Başka çocuğun oldu mu dedim bu süreçte dedim. Hayır dedim. E senin Yağmur'dan bir çocuğun var.
Hayır ablacığım ondan var, ben dün söyledim
İşi gücü yalan konuşmak zaten.
Bir
zaten var diye.
Dakika başı yalan konuşmak.
saniye dur bir saniye Ayfer bir dakika.
Dün ben de söyledim, ben zaten bu.
Ya ben sana şu an sorduğum soruya karşılık aldığım cevabı söylüyorum. Dedim ki bir tane evladın vardı onu da verdin. Başka çocuğun var mı dedim. Yok dedin. Hayır canım şu an dedim bu yıllar içinde dedim.
Hayır ama ben bunların Serap Hanım.
Yıllar içinde dedim ben ne dediğimi bilmez miyim?
Serap Hanım ben sizi sadece bunu zaten biliyorsunuz diye. Ben ondan için değil anladım.
Başka çocuğun var mı dedim.
Bir tane daha çocuk var mı diye.
Ben sana ondan bundan demedim.
Hayır ondan benim başka.
Ondan niye çocuğun olsun senin yıllar önce ayrılmışsın. Bir daha sende çocuk sevgisi, bağlılığı, babalık duygusu demek ki gelişmemiş. Sen kendi çocuğun olduğunu düşündüğün çocuğu veriyorsun.
Sorumluluk yok Serap Hanım.
Bu tarafta çocuğun var mı diyorum, yok başka diyorsun. Kendi çocuğun olmadığını düşündün sen bile veriyorsun. Çünkü öz annesi var, ona ver. Ona ver kardeşim, götür Yağmur'la beraber de ki biz bakamayacağız.
<coughs> Çünkü biz beraber bir hayat kurmaya çalışıyoruz. Onun bir çocuğu var, bir de hamile. Biz üç çocuğa bakamayacağız. Al ne yapıyorsan yap çocuğun. Gerçek babası da olsan, gerçek babası olmasan da. Amacın ne?
Ben söyledim ama.
Niye?
Sonuçta dedim bu çocuğun bir annesi vardı, bir babası vardı. Ayfer dedim sonuçta onun annesiydi dedim. Sen oraya götürüp de o çocuğu vermekle dedim hiç iyi yapmadın dedim. Yani ben bunlar kanıtlı zaten. İsterseniz yayınlayabilirsiniz, kendisini de izin alın.
Bana da o bayan çocuğu zorla verdi
Serap Hanım
Hayır hayır bak şimdi bak.
Hayır, yayınlayabilirsiniz.
dedi.
sorumluluktan kaçmıyor, her şeyden kaçıyor.
Bak bak şimdi.
Yani Ayfer'den bir çocuğu olmuş, onu götürüyor başka birine veriyor. Yağmur'dan bir çocuğu oluyor, onu götürüp başkasına veriyor. Ve ikisine de kadınları kötülüyor bakın. Birine diyor ki kötü yolda, öbürüne diyor ki işte
Ben kime aldım götürdüm sen?
Bıraktı kaçtı.
komşuya bırakmış kaçmış.
Dedim başkasına verdi.
Yani bu
Kime verdim ben başkasına?
Vermedin ki.
sorumluluktan kaçmıyor, her şeyden
Senin derdin
Çocuğu
kaçıyor.
ne Durmuş?
programa çıktı.
Hayır bakın şimdi soruyorum ben kime vermişim, almışım götürmüşüm, kime vermişim?
Hayır. Kaçmış dedin ya sen.
Kime dedim? Hayır ben öyle bir şey demedim.
Programa çıktın ya.
Hayır ben gittim erkek sığınma evinde kaldım o çocukla.
Nasıl ya? Kalmışsın ama çekime geldi ya.
E tamam geldi, erkek sığınma evine geldi. Özellikle çekim yaptı. Ben çocuğun bezini değiştirirken çekim yaptı.
Sen ne dedin orada? Sen ne dedin orada? Komşuya bırakmış kaçmış demedin. Bütün Belevi şahit ya. Öyle söyledin.
Durmuş, sen Yağmur'dan olan çocuğunu ne zaman gördün en son?
Selçuk da verdi çocuğu bana. Hı, cevap ver.
Ne zaman gördüm?
6 yaşındaydı.
Şu an kaç yaşında?
Nerede şeyde
19 yaşına geldi.
19 yaşında.
19 yaşından beri tek başına bakıyorum.
ben onu nerede gördüm? En son
Şimdi okuyor şu anda.
Bir mağazada, şeyde alışveriş yap, markette gördün.
alışveriş merkezinde gördüm, Torbalı'da. Evet Torbalı'da. Markette değil, büyük alışveriş merkezinde.
6 yaşındaydı.
Evet bu getirmişti. O zaman gördüm.
6 yaşında gördün, şu an 19 yaşında.
Evet.
Babası şey diyor, ben baba demeye, arkadaşıyla dertleşiyor, ben baba demeye demeye diyor, ben baba cümlesi bile kullanamıyorum dedi yani.
Burada Ayfer'inle senin mi değil mi belli olmayan çocuğu verdin. 23 senedir görmüyorsun. Sen niye baba oluyorsun anlamadım ki ben. Şimdi bir araya gideceğim. Sonra kesintisiz devam edeceğiz ama çok mühim bir telefon alacağım. Bunun yanı sıra da çocuğu evlat edin.